Gene herkesi ayağıma getirmeyi başardım.
Prensessin çünkü.
Derya, Kübra. Anneme iyi bakın, tamam mı?
Senin kimseyi kimseye emanet etmene gerek yok. Sen buradan turp gibi çıkacaksın evvelallah, tamam mı?
Sen de Elif'e çok iyi bak Kübra.
Bak böyle konuşma, kızıyorum vallahi.
Ben bebeğimi göremeyeceğim galiba. Ama sen Elif'in elini sakın bırakma, tamam mı?
Asıl sen benim elimi bırakma. Sakın.
Çok kırdık birbirimizi. Çok kavga ettik. Özür dilerim.
Özür dilerim.
Sizin arkadaşlığınız dünyadaki en kıymetli şeydi benim için. Hakkınızı helal edin.
Aa, saçmalama. Helal melal. Veda eder gibi. Sen bir kalk, ben seni çok fena yapacağım. Zaten hala çok güzelsin.
Çocukken evcilik oynarken oyunu ilk ben bırakırdım.
Sonra hemen yeni bir oyun başlatırdın ama. Unutma.
Sibel. Seni çok
Seni çok seviyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.